Merhaba arkadaşlar, Yatırımsız Kazanç kanalına hoş geldiniz. Bu kanalda para yatırmadan nasıl kazanç elde edebileceğimiz ile ilgili videolar paylaşacağız. Bu kanalda yatırımsız kripto para kazanma sitelerinin tanıtımını ve taktiklerini sizinle paylaşacağım. Yani bu kanalda genel olarak yatırımsız kripto para kazanma taktikleri ve tüyoları vereceğim. İlk videonun içeriğinin öncelikle sanal para nedir, nasıl elde edilir, sanal para nasıl biriktirilir, nasıl çekebiliriz, bunlarla ilgili bahsetmek istiyorum. Aramızda bu işe ilk defa atılmış olacak olmuş insanlar olabilir. Öncelikle kripto para takas işlemlerinde kullanılabilen tamamen dijitalleşmiş ve şifrelenmiş bir para birimidir. İlk kripto para 2009 yılında ortaya çıktı ve hepimizin bildiği Bitcoin'dir. Öncelikle kripto para cüzdanımız olması gerekir. Kripto para çekebilmek, kripto para ile ilgili işlem yapabilmek için elimizde kripto para cüzdanının bulunması gerekir. Peki kripto para cüzdanı nedir ve nasıl alınır? Kripto para cüzdanı sizin normal bir banka hesabınız gibi düşünün. Banka hesabını nasıl kartınız olmadan para çekemez, yatıramazsanız kripto paralarla işlem yapabilmeniz için bir cüzdanınız olması gerekiyor. Cüzdan da sizin banka hesabınız gibi düşünün. Kripto para cüzdanları sistemlerde çok fazla var. Şu an birçok kripto para cüzdanı var. Biz güvenilir olanlardan bahsetmek istiyorum size öncelikle. Öncelikle Türkiye'de güvenilir olan ve işlem yapan iki tane kripto para cüzdanı var. Bunlardan birincisi Paribu, ikincisi btc Türk. Ben bu ikisini kullanıyorum ve ikisi de gayet güvenilir. Zaten btc Türk birçok futbol takımının da sponsorudur. Görmüşsünüzdür. Öncelikle kripto para ile ilgili işlem yapabilmek için bu iki cüzdandan veya ikisinden de açabilirsiniz. Benim şu an ikisinde de var. İkisinden hesap açmamız gerekiyor. Bu hesaplar bizim kripto para ile ilgili işlem yapabilmemizi sağlayacak yerlerdir. Ve gördüğünüz gibi şu an güncel burada Bitcoin değeri artıp azalıyor. Bunlarla ilgili işlem yapabilirsiniz. İlla yatırımsız işlem yapacaksınız diye bir şey yok. Yatırıp da borsa üzerinden de işlem yapabilirsiniz. Öncelikle kripto cüzdanlarını dediğim gibi bu ikisi üzerinden hesap açmamız lazım. Hesap açmak da çok zor değil. Ücretsiz yola tıklayıp mesela Paribu'da işte adınızı, soyadınızı, cep telefonunuzu, e-postanızı, parolanızı girip kendinize özel işte bu kullanım sözleşmelerini kabul edip hesap oluşturabilirsiniz. Hesap oluşturduktan sonra işlem yapabilmek için hesabınızı onaylamanız gerekiyor. Hesap onaylamada da sizden işte elinizde bir kağıda Paribu veya BTC yazıp altına tarih atıp çenenizin altına gidip çekmenizi isteyecek. Bunu yapın. Bunu yapmalarındaki amaç şu an bilgilerinizin başkasının elinde olabilir, bulunabilir kimlik bilgileriniz.
Bu sizin olduğunuzu teyit etmek için yapılan bir şey. Bu yapılmasa başkaları sizin adınıza hesaplar kullanabilir. Burada bir de Paribu var. Paribu ve Bitcoin Binance var. Binance kullanmıyorum ama çok duydum. Çok güvenilir olduğu söyleniyor ve birçok işlem yapıldığı söyleniyor. Siz bundan da hesap açabilirsiniz. Ayrıca Paribu'dan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Paribu bankalar arası para gönderme sistemi ve birçok arkadaşımız Paribu kullanıyor, Papara kullanıyor olabilir. Ve Papara üzerinden işlemler yapılıyor ve Papara hesapları satıldığını gördüm sosyal medyada. Arkadaşlar kesinlikle Papara hesabınız varsa satmayın başkasına. 3-5 liraya, 50 liraya, 100 liraya kesinlikle Papara hesaplarınızı satmayın. İleride sizin başınıza çok büyük işler açabilir. Çünkü Papara hesap onaylı, Papara'da onaylı ve onaysız hesaplar var. Onaylı Papara hesaplarını yasal olmayan bahis sitelerinde kullanıldığı veya işte dolandırıcılık yapılan şirketlerin birçok Papara hesabı aldığını ve her çekimi başka bir Papara hesabına atıp bankaların takibine takılmamak için yaptığı söyleniliyor ve bununla ilgili canı yanan insanlar var. Kesinlikle Papara hesabınızı satmayın. Bununla ilgili benim başıma bir sıkıntı geldiği için sizinle de paylaşmak istedim. Onaylı Papara hesabınız varsa ve başkasını sattıysanız destek hattından Papara'ya ulaşın ve hesabınızı anında kapattırın. Şimdi ben Papara ve Binance'i kapatıp dediğim gibi Bitcoin ve Paribu'dan hesap açmamız gerekiyor öncelikle. Ve bizim bu kanalda paylaştığım sitelerin tanıtım sitelerini para çekebilmemiz için faucetpay açmamız gerekiyor. Faucetpay açmak çok basit. E-posta adresinizi açıyorsunuz. Açtığınızda böyle bir ana sayfa ikonu çıkıyor. Sizde büyük ihtimal hepsi sıfır olacak. Şu an bende 0,25 Doge işte 0.54 Tron var. Size büyük ihtimal hepsi sıfır olacak. Sitelerde kazandığımız kripto paraları buraya aktarıp buradan da Paribu'ya veya BTC'ye aktaracağız. Faucetpay bizim geçiş cüzdanımız olacak. Neden direkt Paribu ve BTC atmayı FaucetPay'a attığımızı şöyle söyleyeyim. Çoğu site komisyon alıyor. Ama FaucetPay çoğu siteyle anlaşmalı olduğu için komisyon almıyor. Komisyon aldıklarında bizim kazancımız düşer. Biz de bu yüzden ortadaki komisyonu kaldırabilmek için FaucetPay atacağız. Ve şunu da söylemek istiyorum. Genelde ben Dogecoin kazandıran sistemler veya diğerlerini genel olarak Dogecoin üzerinden gittiğim için Paribu'yu kullanıyorum. BTC'de Dogecoin maalesef yok. Şurada gördüğünüz diğer bütün kripto paralar bulunuyor. Ama Dogecoin maalesef BTC'de şu anlık yok. Umarım yakın zamanda gelir. Arkadaşlar cüzdan bilgilerinizi kesinlikle kimselerle paylaşmayın. Bunlar sizin sanal cüzdanlarınız. Normal banka cüzdanları olarak düşünün. FaucetPay'da şöyle güzel yanı var. Hiçbir kişisel bilgi istemiyor. Sadece e-postanız ile kaydoluyorsunuz. Ben size Yatırımsız Kazanç kanalında paylaştığım Kanallara üye olduğunuzda, işte kazanç elde ettiğinizde oradan kazançları burada bakın depozito yazıyor. Depozito ile kazanacağız. Diyelim ben size attığım siteden siz 10 Doge'ine ulaştınız ve alt limit 10 Doge'in. Kazandığınız 10 Doge'ini çekmek istiyorsunuz. Buraya geleceksiniz, depozitoya gireceksiniz. Burada Doge'in adresinizi kopyalayıp oradaki sitede Withdraw'a. Burada depozito, size attığım sitelerde Withdraw yapacaksınız. Yani oradan çekim yapıp FaucetPay'a aktaracağız. FaucetPay'a aktardığımız miktarları mesela bakın ben size göstereyim benim aktardığım miktarları. Bakın alta geldiğinizde zaten aktardığınız miktarlar çıkacak. Bakın görüyorsunuz burada 625 Doge, işte 600 Doge, 1190 Doge, işte 1 Digibyte, 2031 Doge'ini aktarmışım, 61 Doge'ini aktarmışım, 1 Tron, 1 Tron, 7 Doge. İşte oradan çektiğimizi buraya aktarıp biz de öncelikle burada link adresi gelip link adresi yani bağlantı adresi yapmamız gerekiyor. Sistem bizden aktarmak istediğimiz hesap. Bakın burada benim BTC Türk'ten Litecoin hesabım var. Mesela bunu burada adresimiz. Bunu da işte BTC'ye girip üye olduktan sonra orada yatır ve çek var. Siz yine orada yatıra girip işte Litecoin adresini kopyalayıp getirip buraya yapıştıracaksınız. Mesela Litecoin adresini buraya yapıştırdınız. İşte buraya karışmasın diye isim yazacaksınız. Mesela BTC Litecoin yazın hani başka, çünkü belki bu sefer Litecoin çekeceğiz, diğerinde Dogecoin çekeceğiz veya Tron çekeceğiz. Hani karışmaması için buradan da coin'u Litecoin çekip link yapıp adresinizi alta gelip burada olduğunu, onaylandığını göreceksiniz. Onaylandıktan sonra tekrar gelip Withdraw'dan çekmek istediğiniz para birimini, misal biz Litecoin dedik, Litecoin'i tıklıyoruz. Burada bakın direkt bağlantı geliyor. Bağlantıyı kaydedip burada her şey diyoruz. Elimizde olan bütün bakiyeyi görüyorsunuz. Bakiyemiz şu an 219. Bizden diyor ki çekebilmek için minimum 80.000 LTC'niz olması gerekiyor. 0, işte 80.000 Satoshi diyelim. Ve çekim ücretinde sizden 5000 LTC alacak. Bu çok yüksek bir miktar. Bu yüzden benden size tavsiye Dogecoin ve Litecoin pardon Litecoin değil. Tron çekin. Bakın alt limit Tron çekim alt limiti 5 Tron ve 0, yani yarım Tron sizden ücret alıyor ve size 5 Tron, en alt limit 5 Tron çekebiliyorsunuz. Bu 12 saat, 4 saat yazıyor ama 12 saat içinde hesabınıza geliyor. Bu normal çekim. Bir de hızlı çekim var. Hızlı çekim eğer ihtiyacınız varsa yapın. Normalde ben tavsiye etmiyorum çünkü bayağı bir şey yapıyor.
alıyor. Mesela buradan Doge'ni gösterelim. Mesela burada Doge'ne geldiğimizde normal çekimde 10 Doge'inde çekim yapabiliyorsunuz ve 1 Doge'in sizden kesinti yapıyor. Ama hızlı çekimde 15 Doge'in alt limit ve sizden 5 Doge'in alıyor hızlı çekimde. Bu yüzden kesinlikle hızlı çekim önermem. Burada normal çekim öneririm. Normal çekim, bakın benim burada yaptığım hep genelde normal çekim. İşte